Sezon açılışları devam ediyor arkadaşlar. Kastamonu Devrekani'den herkese merhaba. Küllüoğlu Tarım ve Hayvancılığa R B yüz yetmişimiz hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bol bereketli, hayırlı işlerinde kullansınlar inşallah. Mustafa kardeşime eğitimini verdik. Makineye adapte oldu. Eğitim verirken yanındaydım. Nasıl kullanılacağını, nelere dikkat etmesi gerektiğini, her şeyini anlattım. Şu anda güzel gidiyor maşallah. İyi balyalar çıkardı. Bir tarla bitirdik. İkinci tarlaya geçtik. Yonca var. Görüyorsunuz. Biraz zayıf yer ama idare ediyoruz işte. Makinemiz bunların daha büyük namlularını yapabiliyor. Bunları baz almayalım. Şu anda biraz kurumuş gibi. Şöyle göstereyim. Şu anda kuruya dönmüş gibi. Bayağı bir solmuş. Hava sıcak. İşte bu kuruluk oranını havanın durumuna göre ayarlamak lazım. İnşallah bu sene de sezona damgamızı vuracağız. Her sezon olduğu gibi bu sezonda sezona damgamızı vuracağız. Evet, balyamız sarılıyor. Evet, şu anda kesti. Ee, maşallah. Güzel bir yonca balyamız çıktı. File tur sayısını müşterimizin isteğine göre ayarlıyoruz. yüz yirmi çapında yapıyoruz şu anda. yüz on bar basınçta yapıyoruz. Makinemizde daha önceki sezonlarda anlattığım gibi otomatik file sarma sistemimiz var. Durduktan sonra sizin isteğinize göre üç saniye, beş saniye sonra fileyi sardırmaya ona göre ayarlayıp fileyi ondan sonra sarıyor. Allah sezonu özlemişik arkadaşlar. İnşallah bu sezonda kazasız belasız güzel bir şekilde atlatırız.
Bu işi seviyor, seviyoruz. Severek yapıyoruz. Makinemizin standartı on üç bıçaklı haşpaylıdır. Pick-up genişliğimiz iki yüz yirmi santimetredir. Tabii iki bin yirmi ikide yenilikler yaptık. Pick-up, pick-up kısmının tekerleklerinde yenilikler yaptık. Bantın performansını artırıcı yenilikler yaptık. Haşpay grubunun, grubunun alıcı merdanesi, rotavatör dediğimiz merdanede yenilikler yaptık. Pick-up kısmında yenilikler yaptık. Çift pistonlu yaptık pick-up'ımızı. Makinemizi biraz yükselttik. Bir de sarma sisteminin bile veren alt kısmında yenilikler yaptık. Maşallah makinemiz çok güzel çalışıyor. Fayda, fiyat, performans açısından ülkemizde tektir. Zaten ülkemizde değişken olarak, yerli üretim olarak ilk makine, tek makine. Burada görüyorsunuz. Sağlam ekibin sağlam ustası. Merhaba Emin Usta. Kolay gelsin. Hayırlı işlerimiz olsun inşallah. Bu sezonu da hayırlısıyla kazasız belasız atlatacağız. Tamam bakalım. Hadi görüşürüz. Ben devam ediyorum.
Her zaman makinemizin arkasındayız. Peşindeyiz. Makinemizin yanındayız. Her türlü gereken desteği veriyoruz, vermeye devam ediyoruz. Taşlı zeminde dikkat etmemiz lazım. Evet, bir balyamız daha çıktı. Maşallah maşallah. Güzel bir balya daha. Sezonu Balıkesir'le açtık. Kastamonu ile devam ediyoruz. Eskişehir, Burdur, Konya devam edeceğiz. Homojen bir şekilde doldurulmuş yüz yirmi çapında balyamızı görüyorsunuz. Herkese hayırlı, bol bereketli, bol kazançlı, kazasız belasız, güzelliklerle, iyiliklerle dolu bir sezon diliyorum. Sevgiyle, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Allah'ım yar ve yardımcınız olsun inşallah. Sizleri seviyoruz. Her zaman makinemizin arkasındayız. Fimax'lı olmak bir ayrıcalıktır. Bunu hissedeceksiniz. Hisseden müşterilerimiz var. İşte Mustafa Bey gibi gördünüz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.